Arapça kökenli olan sadakat kelimesi bağlılık ve sözüne riayet etmek demektir. Sadakat de sadakanın çoğulu olup aynı kökten türemişlerdir. Sadakatin diğer anlamı doğruluk ve vefadır. Vefa da özetle verdiği söze bağlılıktır. Yani sadık kalma, bağlı olma durumudur. Fedakarlıkla vefayı karıştırmamak gerekir. Fedakarlıkta kendini yok hükmünde sayarken vefada özveri vardır ve parasal değerin hiçbir hükmü yoktur. Sadaka, sadakat, sadaret, sade, saadet, sadık gibi kelimeler de aynı kökten türemiştir. Sadık olan kişi yani sadakatli insanın sözünün bir hükmü vardır. Alman filozofu Royce, kötülerle ve acılarla yüzleşen, işte hayatı e, yaşanmaya değer olup olmadığını sorgulayan insanın kötülük sorununun üstesinden de ancak sadakat yoluyla gelinebileceğini düşünüyor. Kötülüğün birçok çeşidi olduğu gibi e, kötülüğü sorumluluk duygusuyla mücadele ederek yani bu şekilde iyiyi oluşturabiliriz. Söylediklerimden neler çıkarabiliriz? Evet, sorumluluğunun bilincinde olan, sorumluluklarını yerine getiren kişinin sadakate daha yakın olduğunu, aksi halde sadakatsiz insanın sözünde durmayan, içten bağlılıkla hiçbir alakası olmayan kişi olduğunu gösteriyor. Evet, sen sadakatle ilgili neler düşünüyorsun? Ne örnekler verebilirsin? Yorumlara bekliyorum. Rabbim hepimizin karşısına, yoluna sadakatli, vefalı, içten bağlılıklı insanlar çıkarsın.